İnsan diyorum. İnsan. En çok da kendi kalbine ihanet ettiğinde kaybeder. Ne tuhaf dünya. Herkes görünüşünle ilgilenir. Ama yalnızca sen bilirsin kalbinin ağırlığını, kalbinin yükünü. Çünkü zaman değil, yaşın değil, yaşadıkların büyütür seni. Aslında güneş bile yeniden doğuyorsa bu kadar karanlık, bu kadar kirlenmiş bir dünyanın üzerine sen de yeniden doğabilirsin. Çünkü hayat her zaman yaşamışların kaleminden, cesurların kaleminden en güzel şekilde dökülür mısralara. Ben de onun için diyorum ki, kalabalıkların içinde yalnız kalmak, yanlış bir elde mutluluk aramaktan daha iyidir. Çünkü sevgi emek ister ve sabır etmek, çünkü koskocaman bir yürek ister. Onun için unutma, güzel olan yüz değil, yüzü güldüren gönüldür. Yüzü güldüren insandır. Tekrar edeyim mi? Çünkü sevgi emek ister. Çünkü emek sabır ister. Ve sabır çünkü kocaman bir yürek ister. Onun için unutma, güzel olan yüz değil, o yüzü güldüren gönüldür. O yüzü güldüren insandır. Sevgiyle kalın. Aysel Koç.